Herkese merhabalar. Bugün üretim planlamadaki önemli konulardan biri olan çizelgelenmiş iş emirlerinin kesim listelerinin oluşturulup ilgili optimizasyon yazılımına gönderilmesine yönelik süreç çalışması inceliyor olacağız. Öncelikle işletme seçimi yapıyoruz. Panel üretim işletmesinde panel kesim ebatlama operasyonuna girecek olan ilgili ham madde filtrelemesini yapmamızla birlikte bu ham maddeyi içeren siparişlerin içerisinde bulunan ürünlerin ürün ağacındaki verilere yönelik gerekli veriler şu anda ulaşmaktadır. Burada ilgili iş emirlerini görüyoruz, ürün kodlarını görüyoruz, konfigürasyonları görüyoruz. Şimdi bu planlamaya dahil edilecek, yani optimizasyon yazılımına dahil edilecek olan ham maddenin filtrelemesini yapıyoruz. Bu filtrelemeyi yapmamızla birlikte ilgili haftadaki üretim yapılacak bütün üretimlerin optimizasyon programına gönderilebilmesi için renk ve kalınlıklarına göre kesim listesinden ihtiyaç listesi oluşturuyoruz. Şu anda farklı bir ham maddemizi aynı şekilde çağırdık. Hani kesim ebatlama işlemine girecek olan ham maddemizi içeren siparişlerimizi görüyoruz. İlgili yarı mamullerimizi görüyoruz. Ve onları da kaydediyoruz. İlgili iş kodumuzu veriyoruz. İş kodumuzu vermemizle birlikte kaydediyoruz. Şimdi ise çizelgelenmiş olan iş emirlerini aynı sistem üzerinden RPA robotumuz bunları ilgili optimizasyon yazılımının formatına göre Excel'e çıkacak. Şimdi onları çizelgeye göre iş emirleri raporumuza tıklıyoruz. İlgili raporumuzun açılmasıyla birlikte biraz önce çizelgelemiş olduğumuz iş emirlerini çağırıyoruz. Evet, ilgili robotumuz ilgili raporu çağırdı ve raporu çağırmasıyla birlikte şu anda gerekli veriler sistemde getiriliyor. Evet, şu anda raporumuz başarıyla çalıştı. Excel'imizi alıyoruz ve aynı zamanda bu Excel'i ilgili kişine özel olarak mail ile gönderebildiğimiz gibi aynı zamanda sistem tarafından otomatik olarak gönderilmesini de sağlayabiliriz. Bu böylelikle sistemimiz ilgili optimizasyon yazılımına bu Excel'i vermek için ilgili kişiye ulaştırılmış oldu. Otomatik olarak makineye de gönderebilirdik. Bu tamamen ilgili süreçlerin sizler nasıl uygun görüyorsunuz ona göre aksiyon alabildiğimiz bir yapıdır. Birinci raporumuzu göndermiştik. Şimdi ikinci raporumuzu çalıştırıyoruz. Onu da gönderiyor olacağız. Böylece RPA robotumuz tamamen sistem üzerinden rapor oluşumunu ve gönderimini de yapıyor. Oluşturulan ihtiyaç listesinin belirlenen formatlara dönüştürülüp ilgili kişilere Excel formatında otomatik olarak gönderilmesini de sağlıyor. Böylelikle üretim planlamanın önemli noktalarından biri olan iş emri çizelgeleme ve bu çizelgelenmiş olan iş emirlerinin optimizasyon yazılımına gönderilerek ham maddelerin gerekli optimizasyon sürecinden geçmesine yönelik süreci de başarıyla tamamlamış oluyor. Excel'lerde de herhangi bir şekilde bozulma vesaire olmuyor görmüş olduğunuz gibi. Bu verileri alıyoruz ve sistem RPA robotumuz tamamen ilgili kullanıcılara otomatik olarak gönderimini yapıyor. Farklı bir yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.